Bir Müslümana sana bir iyilik yaptığı zaman dua ederken en kıymetli dua hangisidir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bir adam bir adama ne kadar iyilik etse, hizmet etse, yani kimsenin yapamayacağı kadar, o da ona şu duayı okusa, onun hakkını ödemiş olur, ona yapacağı en büyük duayı yapmış olur. Yarım satır. Cezakallahu hayra. Ne demek? Allah seni sana karşılık versin. Ama neyle? Hayra işte. O hayrı koyuyor. Çünkü bunun hayrı da var, şerri de var. Onun için bir adam bir adama dua yapacağı zaman, mesela sana su verdi, bir elbiseni tuttu, yolda arkadaşlıkta hizmetinde bulundu. Herkesin birbirine bir hakkı geçer bir vesileyle. Karşılığında ona en iyi duayı yapmak istiyorsun. Kendine iyilik yapan bir adama yapabileceğin en büyük dua, ondan büyük bir iyilik duası yok diyor. Bunu yapan son zirveyi yapmıştır diyor hadis-i şerif. Cezakallahu hayra. Allah seni hayırla mükafatlandır. Ceza o demek, anladın mı?